Oturmanızı istiyorlar. Oturmanızı istiyorlar beyler.
Bir fotoğraf çekelim efendim.
Değerli meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, değerli basın mensuplarımız ve tüm katılımcı misafirlerimiz, üyelerimiz, arkadaşlarımız ve takım oyuncularımız, bugünkü Anneler Günü programımıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi günün anlamı, anlamına binaen açılış ve selamlama konuşmaları yapmak üzere Dernek Başkanımız Sıtkı Aydemir sizlere hitap edecektir. Başkanım buyurun.
Çok değerli kaymakamım, başkan yardımcılarım, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz ve İşitme Engelli Spor Kulübümüzün çok kıymetli üyeleri. Bu özel günde hepinize hoş geldin diyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Bugün Anneler Günü, bu haftada Engelliler Haftası. Ben Anneler Günü'yle, yani anneyle ilgili daha doğrusu söyleyecek çok fazla kelime bulamıyorum. O anlamda cümleler kuramıyorum. Bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Bildiğiniz gibi spor kulübümüz bu sene bayan voleybolda Türkiye şampiyonu oldu. Bu başarıyı biz yerel yöneticilerimizle, kurumlarımızla, başta kaymakamımız olmak üzere yöneticilerimizle ve üyelerimizin birlikte mücadelesiyle elde ettik. Biz bu başarılarımızı önümüzdeki yıllarda da devam ettirmek istiyoruz. Bugün itibariyle milli takım kampında Japonya'ya gitmek üzere olan seksen sporcumuz var. Şu anda Adana'dalar. Ee, İnşallah onlar da Japonya'dan bize bir olimpiyat şampiyonluğu getirirler.
İnşallah.
Beklentimiz o yöndedir. Buraya kadar geldiğiniz hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Biz bu mücadelemizi az önce de ifade ettiğimiz gibi kurumlarımızın destekleriyle, geçmişte belediyemizin, sponsorlarımızın, kaymakamımızın, iş adamlarımızın destekleriyle yürüttük. Bu desteklerinizin mutlaka bu kulübe devam etmesi gerekiyor. Destekleriniz olmazsa biz bu mücadeleyi sürdüremeyiz. Bu kadar işitme engelli ailemizi bir araya getiremeyiz. Bu duyguyu birlikte yaşayamayız, yaşatamayız. Bu nedenle sizden istirhamım, bu kulüpten desteğinizi esirgemeyin. Bizimle bugün, dün olduğu gibi bugün de yarın da bizlerle beraber olun. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Değerli başkanım, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz e, Sayın Başkanım. Aramızda muhtarlarımız var. Muhtarlarımızı temsilen e, konuş bir muhtarımızın e, söz al.
Yanında bir muhtar aranıyor.
En en büyük muhtarımız en, burada Engin abi var. E, Engin Engin muhtarımız duygu ve düşünceleriniz için buyurun.
Ee, Biz öncelikle Sayın Kaymakamım, e, kıymetli belediye başkan yardımcılarımız, sayın meclis üyelerimiz ve kıymetli anneler, bir kez daha Anneler Günü'nüzü canı gönülden kutluyorum. Çok büyük bir başarıya imza attı Sıtkı abi bu konuda ve yönetim olarak e, yıllardır takip ediyoruz ve gurur duyuyoruz. Sonuna kadar da biz de üstümüze ne düşüyorsa sonuna kadar arkasındayız. Başarılar diliyorum. Allah yolunuz açık etsin.
Teşekkür ederiz muhtarım. Meclis üyelerimiz e, aramızda. E, Çekmeköy e, Belediyesi ilçe meclis üyelerimiz. Zabit abi sanırım yaşça en büyüklerimizden. Zabit abimiz e, günün anlam ve önemine binaen buyur Zabit abi.
Evet, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım, Sayın İlçe Başkanlarım, siyasi partilerim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarım, İşitme Engelliler Spor Derneği'nin değerli üyeleri, değerli misafirler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Zabit abi aynı zamanda da bizim üst kurul üyemiz.
Başkanım söyledi, anneyi anlatmak mümkün değil. Ee, ben de başkanım gibi biraz duygusalım. Ben de on bir yaşında annemi kaybetmişim. Halen oradayım. Yani onun için e, tarihe mal olmuş annelerimizi hürmetle, muhabbetle yad ediyorum. Ölenlerimize rahmet diliyorum. Kalanlarımıza sağlık ve afiyetler diliyorum. Başkanımız e, bu derneği kurarken e, kurdu, e, yürüttü, belli bir yere getirdi. Ondan sonra bizi de dahil etti sağ olsun. E, bizi de bu hayırlı hizmete kattığı için başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Tabii e, vazgeçilmez olan e, başkanımız dediği gibi resmi kurumlarımız, başta Sayın Kaymakamımız, belediyemiz, Çekmeköy Belediyesi'nin maddi manevi e, her türlü yardımları her zaman yanımızda oldu. Yine de yeni yönetimde inşallah yanımızda olacaklar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben tekrar Anneler Günü'nü kutluyorum. Sağlık ve afiyetler diliyorum inşallah.
Şimdi AK Parti Çekmeköy İlçe Başkanımız Sayın Akın İlhan. Sayın Başkanım buyurun.
Evet. Bir sorun yok. Sayın Kaymakamım, saygıdeğer belediye başkan yardımcımız, kıymetli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, ilçe başkan yardımcısı, kıymetli kardeşlerim, derneğimizin çok kıymetli başkanı, saygıdeğer yönetim kurulu üyeleri, kıymetli hanımefendiler, sevgili sporcu kardeşlerim.
Ben de toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Anneyi tarif etmek zor diye başladı her konuşmacı. Gerçekten zor. Ama bizim medeniyetimiz anneyi şöyle tarif etmiş. Anneler cennetin ayaklarının altında olduğu ulvi bir değere sahip bizim için. Baş tacı olan sevginin, merhametin, şefkatin, kucaklayıcı olmanın, abiliğin adına her ne dersek hepsinin baş tacı olan bizim vazgeçilmez, vazgeçilmiş, vazgeçilmezlerimiz. Dolayısıyla anneler gününü böyle bir güne hapsetmek, bir güne sığdırmak bizim için mümkün değil. Ben de bu vesileyle başta aziz şehitlerimizin kıymetli annelerinin ellerinden öpüyorum. Onların e, anneler gününü tebrik ediyorum. Buradaki anne olan ablalarımızın, annelerimizin anneler gününü tebrik ediyorum. Derneğimizin başkanını ve onun şahsında bütün sporcu kardeşlerimizi, hocamızı, antrenmanından e, diğer e, çalışanlarına kadar kulübümüzün her bir ferdini böyle bir kupayı Çekmeköy'e getirdikleri için onları tebrik ediyorum ve onlara şöyle kuvvetli bir moral alkışı talep ediyorum. Onların da başarısı, e, biraz önce de dernek başkanımız ifade etti, milli takımın omurgası, bel kemiği Çekmeköy. Dolayısıyla onların başarısı için hangi cümleyi sarf etsek eksik kalır diye düşünüyorum. Onları da bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Biz derneğimizin her zaman yanında olmaya gayret gösterdik. Bundan sonra da derneğimizin emrindeyiz. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Evet, biraz önce dernek başkanımız ifade etti. Aynı zamanda e, Engelliler Haftası'nı idrak ediyoruz. İnşallah toplum olarak her birimizin bir engelli adayı olduğumuzu unutmadan onların hayatını çok daha kolaylaştırıcı hizmetler, eserler ve düşünceler üreterek geçireceğimiz bir dönem ve bir yıl olmasında temenni ediyor. Tekrar hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, şimdi Çekmeköy Belediye'miz Başkan Yardımcımız Sayın Fevzi Varlı e, günün anlam ve önemine binaen konuşmalarını buyurun başkanım.
Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum kıymetli kaymakamım, sayın siyasi temsilciler, ilçe başkanımız, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşları. Özellikle ben burada kıymetli e, başkanımız Orhan Çerkez Başkanımıza selamlarımı vekilen buradayım iletiyorum. Ben tabii Sıtkı Başkanım ve yönetimini, takımını burada kutluyorum başarını. Önümüzdeki dönemde daha güzel başarılara inşallah. Burada öncelikle annelerimizi gününü kutlarım. Tüm annelerin ellerinden öpüyorum. Saygılarımla belediye olarak da her zaman yanınızdayız. Önümüzdeki dönemlerde de bir eksiğimiz bir şey olarak Orhan Başkanımızla beraber yanınızda olmayı diliyorum. Saygılarımla efendim.
Teşekkür ederiz başkanım. Değerli kaymakamımız aramızda, hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Ee, günün anlam ve önemi